Tekirdağ'da on üç aydır kayıp olan Fevzi Çalışkan'ı öldürmekle suçlanan zanlı iddiaya göre onu şüpheli gösteren ailenin evini bastı. Baskının ardından ortalık karıştı. Ailenin yakınları eve baskın yapan şüpheliye saldırdı. Yaşanan gerilim polisin çabalarıyla son buldu.
Kayıp şahsın evini bastı, sokak bir anda karıştı. Polis havaya ateş açtı. Tekirdağ'da bir şüpheli on üç ay önce esrarengiz şekilde kaybolan Fevzi Çalışkan'ı öldürmekle suçlanıyordu. İddiaya göre geldi, onu şüpheli olarak gösteren ailenin evini bastı. Ekipler gelince şüpheli panikle çatıya çıktı. Aşağı kiremit atmaya başladı. O sırada ailenin yakınları da geldi.
Arkadaşlar dağılalım. Herkes evine gitsin. Bizimle
Çatıdan indirildi, binadan çıkarılırken kalabalık öfkeliydi. Havaya ateş açan polis kalabalığı güçlükle dağıttı. Şüpheli ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü.
Beklemeyin burada. Dağılın.